Hey sen, hoş geldin. Ne haber? Kanalımıza hoş geldin.
Kanalımıza hoş geldiniz. Merhabalar, merhabalar.
Yepyeni bir içerikle sizinleyiz tekrar.
Evet, bugün ne yaptık? Şu hepimizin bildiği TikTok.
TikTok. TikTok.
Neymiş? Çok meşhurmuş. Biz de deneyelim dedik. Ne yapalım? Madem millet böyle saçma sapan videoları çekiyorlar ve herkes bunu izliyor.
Çok seviyormuş. Biz de deneyelim dedik.
Biz de ne yapalım? Denedik işte. Yani bunu da sizinle paylaşmak istedik.
Şimdi hemen kanalıma abone olabilirsin. O kadar emek harcıyoruz. Bir like atıp bir yorum artı abone. O kadar basittir yani.
Bildirimleri de açın, bildirimleri. Abone olmayı unutmayın.
Çok emek harcıyoruz videoya. Çok emek harcıyoruz gerçekten. Moralim bozuldu.
<laughs> Şunun için bir abone olun ya, abone olun.
Bizim için abone olun yani. Çok mu zor?
Neyse. O zaman hadi.
Videoya
Keyifli seyirler diliyoruz. O zaman videoya geçiş yapalım. İzlemeye.
başlayalım.
<laughs> Geçiş.
Sen böyle dönüyorsun ya. Ne bileyim.
Olacağım.
O zaman başlayalım.
Tamam.
Nasıl bir şey?
Yeter. Bakalım.
Deneyelim.
Bak.
Dünya Trendyol'da süper indirim, nerelerdeyim, tam zamanında geldin. Süper süper, en güzel Kasım başlıyor, kaçırıp da üzülmeyelim. Süper süper.
Hadi yaparız. Hadi. 1, 2, 3.
Dünya Trendyol'da süper indirim, nerelerdeyim, tam zamanında geldin. Süper süper, en güzel Kasım başlıyor, kaçırıp da üzülmeyelim.
Ben bitirdim bile.
Süper süper.
O ne ya?
Ben bitirdim bile.
Yeniden yeniden dur. Sen kısa bitirdin. Hadi.
1, 2.
İlk şey yapıyor. Bunu oluyor. Son böyle alıyor.
İlk bu hareket, sonra bu hareket.
Son böyle içe alıp sonra böyle böyle yapıyor.
Sağ sol.
Ondan sonra böyle yapıp böyle böyle yapıyor.
Hadi.
Ondan sonra da bu.
1, 2, 3.
Hadi. 3. Onlar dur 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 yeniden. Hadi hadi. 1, 2, 3.
1, 2, 3. Ben yapabiliyorum ben yani.
Dur ya, yeniden yapalım.
Aslında çok basit bir hareket.
Yani basit de şu an gülmekten yapamadım. Hadi.
Hadi. 1, 2, 3.
Dünya sen yolda, süper indirim nerelerdeyim, tam zamanında geldin. Süper süper, en güzel kısım başlıyor, kaçırıp da üzülmeyelim. Süper süper.
Bence oldu.
Oldu bence de.
Evet, başka hareket.
Dur. Dur ya,
Olmadı.
Kız benim böyle böyle gidip geliyor ya. Neyse aynı yani böyle.
Sonuçta sabit duruyor zaten.
Bu yani böyle. Dur yine bir kere yapalım. Hani. Tamam yaparız, kolay bu. Hadi. 1, 2. Neyse. Dın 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 dın. <laughs>
Devam.
Biz başka şeylere geçtik gittik. Şimdi hayat hileleri deneyelim. O zaman hadi hayat hilelerine.
Bakayım nasıl yapıyormuş. Aslında çok basit, çok zor bir şey değil. Herkes yapar.
Göster bakalım.
İlk önce parayı çekeceksin. Parayı çektikten sonra boş yeri çekeceksin. Şimdi böyle.
Galeriye diyeceğim ama ilk önce onu.
Yakından.
Ekranın şeyini ayır ama.
Neyini?
Nasıl ayır?
Yakından tut. Uzaklaştır. Para elimde.
Oldu. <laughs>
Tekrar içine koyuyorum. Para yine aynı yerde. Bir şey işte.
Yani öyle kandırabilirsiniz milleti. Hop çıktı. Hop çıktı.
Çok basit.
<laughs> Çikolata. Çikolata sevenler var mı aramızda?
Kesin herkes zaten seviyordur.
Ama sevmeyen olmadığını zannetmiyorum. Genelde herkes çikolatayı sever.
Bence de herkes seviyordur. Sevilmeyecek bir şeydir ki.
Yani ben de çok seviyorum. Aldı. Onu oraya.
Onu oraya, bunu buraya.
Bunu buraya. Ben yaparım bunu ya. Kolay.
Yapar arkasından da <laughs> yersin onu.
<laughs> Yani yerim yani. Ama kesebilirsem kırılmadan.
Kırık mı çıktı?
Çıkmadan kırık çıktı ya.
Zaten öyle kesmeyecek miydin?
Öyle kesecektim de ama biraz tam olması gerektiği boyutta kesilmedi.
Ama bunu nasıl keseceğim?
Bak bu böyle ama.
Bu ikili.
Ama bunu da yapabilirim. Böyle yapsam. Kırık çıktı ya. Bak ters kırıldığı için şu an tam orta oturmuyor bak. Orta boşluk kaldı. Kendisi kırık çıktı. Kırık çıkmasaydı şurası düz kesmiş olsaydık. Böyle.
Gene de bence güzel oldu.
Bir tane çikolata.
Bir tane fazla çıktı.
<laughs> Çikolata gördüm tabii ki tıkanacağım. <laughs>
<laughs> Tıkan tıkan. Afiyet bal şeker olsun.
Evet, kolay. Sadece bu yanlış yerden kendisi açarken gördüğünüz kırıldı. O yüzden.
Afiyet olsun.
<laughs> Buldu.
E bana da ver bir tane.
<laughs>
Yumurta lamba niyetine yapıyorlar. Aç bakayım izleyelim nasıl yapıyorlarmış. İzliyoruz. Jiletle falan mı alıyor ne?
Yani böyle
Hayır. Kesin.
ön üst tarafı.
Tam tersi. Tam tersi.
He, yan taraftan yapma.
Barkodun olduğu yer zaten işte. Ama bunu
Ama işte o bıçakla yapabileceğin yapabilirsin bence. Yeter ki pıtramasın. Ama bir de bu beyaz yumurta değil.
geçen
Işıkla olur mu bilmiyorum. Oo, pıtratırsın yumurtayı.
Altyapısını, iz şeyini yapmak lazım ilk önce. Üst kabağını kırıyorum.
Beyaz yumurta hem daha yumuşak ya ilk başta şey yaparken.
Tabii canım, bu köy yumurtası olduğu için
Bir de onun özel bıçağı var böyle.
işte adamın özel jilet bıçağı var. Jilet gibi direkt kesiyor.
Bu bıçağın ucu kalın, onun bıçağının ucu ince.
Aynen, ince bir şey olması lazım. Jilet gibi bir şey olması lazım.
Şöyle sen yap sen de. <laughs> O da zor yani. Olmaz öyle. Ha.
Bir dakika, oluyor sanki. Dur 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 dur.
Sadece bir kısmını ayır onun. Tamam, o kısmını şimdi yumurtlayacak. Şeyini aç ama uzadı, açık kalmadı ha. Bunu aç. Dur.
Peçete lazım olacak bunun. Telefonun kamerasını şey yapmasın diye.
Bir şey olmaz.
Vallahi oyduk.
İçini iyice boşaltmam lazım. Dök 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 dök. <laughs>
Bu şekil oldu arkadaşlar bizde.
Koy bakalım. Dur yere koyayım şöyle.
Sen koy, ben yaklaştırayım kamerayı.
Şunu şu taraftan biraz daha alayım da yoksa sabit durmuyor bu. Başardık. Böyle. Güzel oldu ha. Işık yanıyor. Şöyle tam yerine koyayım. Heh. <laughs>
Bunu aslında bir de mumların içine falan, içine mum koyabilirsin böyle. Çok güzel olur bence. Yani şey yapmak istersen romantik bir sürpriz falan.
Bunk. Bunk.
Çok tatlı oldu yani.
<laughs> Ve videonun sonuna geldik.
Evet arkadaşlar.
Like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Ve yorumlar kısmına yazın. Bunun gibi videoların gelmesini de istiyorsanız yorumlara belirtin.
Bunu istiyorsanız,
O zaman
tam olarak ne çekmemizi istiyorsanız onu bizim yorumlara yazabilirsiniz. Abi şöyle şaka videosu yap, böyle yap, şöyle yap, abla bu şekilde yapabilirsin diyebilirsiniz. Biz de o şekilde videolar çekmeye deneriz.
evet, istediğiniz herhangi bir videoyu çekeriz yani. Yani bunu bize yorumlar kısmına kesinlikle belirtin. O zaman gidiyoruz. Bye bye.
Hadi bay bay.